Evet. Çok güzel özetledin. Ama yanlış özetledin güzelim.
Nasıl?
Evet doğru. Bana Maraz Ali derler. Ama ben sandığın gibi bir organize suç çetesi lideri falan değilim.
Nesin peki?
Polisim.
Efendim?
Ben İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şubesi amirlerinden Ali Gökdeniz. Şu anda seni kanun namına tutuklamak için buradayım. Hemen silahını bırak, teslim ol.